Evet, bugün, bugün Poli ve Amber yarış yapacaklar.
Dur bir. Tamam. Şimdi start, start alınca yarışa başlayacağız. Bakalım hangimiz kazanacak?
Biz de seyrediyoruz burada.
Peki yenen sonra kimle yarışacak?
Evet.
Evet.
Hadi başlıyorsunuz.
Başlıyoruz. Vun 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 vun.
Oo, Amber kaza yaptı galiba.
Evet. Amber iyi misin?
Eyvah.
Vun vun vun.
Ay iyiyim galiba biraz.
İyi misin Amber? Sana yardımcı olmamı ister misin? Tekrar başlangıca gidelim. Yarışabilecek misin Amber?
Hadi Poli.
Amber niye konuşmuyorsun? Yarışabilecek misin?
Ay yarışamayacağım galiba. Öbür kardeşim Amber yarışsın benim yerime, olur mu?
Su.
Olur mu?
Amber'ın kardeşi yarışmak zorunda. Amber çünkü yarışamayacak.
Tamam.
Evet.
Peki o zaman ben tekrar
Tamam.
Poli gel hadi.
geliyorum.
Evet.
Vın vın.
Evet. Yerimi, yerimden çekil.
Ya orası benim.
Benim yerim burası. Benim yerim burası.
Benim.
Hayır benim yerim.
Hayır.
Aa
Hayır benim.
Tamam.
çocuklar kavga
Ya
Hayır.
etmeyin lütfen.
benim. Benim.
Pardon.
Benim. Benim.
Özür dilerim. Tamam peki bir daha başlıyoruz o zaman.
Evet, kavga etmeden lütfen.
Vın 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 vın.
Oo.
Aa, yenildim bu sefer Amber'ın kardeşi Amber'a ya.
Amber kazandı.
Ay Allah'ım ya. Aa, Bıdık sen de mi bizimle yarışacaksın?
Evimizi kedi çaldı.
Aha, Bıdık da gelmiş buraya.
Bıdık. Bıdık sen de mi bizimle yarışacaksın?
Bıdık.
Miyav mu demem lazım bana bakman için?
Miau, miau.
<laughs>
Miyav mu demen lazım?
Evet, seyircilerimiz
Evet.
Miau.
burada bekliyorlar.
Evet. Evet kim var benimle yarışacak başka?
Ee, Su, seyircilerimizi tanıtmak ister misin acaba?
Ha.
Kimler seyrediyor? Evet, şu kırmızı olan kim?
Baykuş kız. Benim adım Baykuş kız.
Evet, yeşil olan, mavi olan, kedi
Ben kertenkele. Kedi çocuk.
Bu ne?
çocuk.
Bıdığın kuyruğu.
Aha, evet, şu kırmızı araba ne?
<laughs>
Şurada duran kimdi o? Kimdi o bebeğim?
Hayır.
Bu Roy,
Yok.
Ben Roy.
evet.
Benim adım Heli.
Heli, helikopter heli. Evet, tekrar yarışacak mısınız acaba?
Beni, beni tanıtmadın Su.
Ben Poli, ben Poli.
Benim ismimi de söyle lütfen.
Ben Amber.
Merhaba, ben de Poli.
Benim
Evet.
O zaman
adım Amber.
Tekrar yarışıyor musunuz?
evet ben bir daha yarışacağım.
Evet.
Aa, Amber'ı yenene kadar yarışmak istiyorum ben.
Peki, hadi bakalım.
Vun vun.
Evet.
Vun.
Oo, evet. Galiba bu sefer Poli kazandı.
Poli. Ben kazandım, ben kazandım.
Ay, yenildi.
Evet, bir daha yapıyor muyuz? Wow!
Ay, kazandım.
Aa, Amber şike yaptı.
<laughs> Evet, bence de.
Başla demeden başladı Amber. Ben de kazanamadım o yüzden. Olmaz ama böyle.
Amber geri gelsin hemen.
Ay.
Başlama çizgisine.
Amber.
Başlama çizgisine geri gel.
Geldim.
Evet.
O zaman ben ben Poli ben ben Heli ile yarışabilir miyim?
Poli, bu sesi duyuyor musun?
Bence Heli ile hiç yarışamazsın.
Heli'yi yenerim ben Heli'yi ya. Yenerim ya.
Evet, poli yarışlarının son etabı. Bakalım madalyayı kim kazanacak? Bir, iki, üç, başlayın.
Hel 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 hel. Aman Allah'ım.
Oo! Galiba Heli mi kazandı? Evet.
Ya ben yine kaybettim.
Evet Heli.
Ben yine kaybettim. O madalya benim olmalıydı.
Evet, bu madalya.
Ben yine kaybettim. Ah.
Hayır, bu madalya Heli'nin.
Boş ver Poli. Bir dahaki yarışta kazanırsın. Hayır, ben madalyamı almalıyım.
Buyur Heli. Madalyanı takalım.
Boş ver Poli, boş ver. Madalya, o madalya benim olmalı.
Hayır.
O madalya benim ol. Hayır Poli, olmaz. Sen kazanamadın. Heli kazandı. O yüzden Heli'nin hakkı madalya.
Evet, madalyayı su taktı. Çok güzel oldu. Ve
Bir dahaki yarışa ben kazanacağım. Tamam Poli, kazanırsın. Şimdi öfkelenme, bu bir yarıştı. Peki, peki, peki.
o zaman hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.